Orada ne deniliyorsa, deyim olarak ne kullanıyor, kelime olarak ne kullanıyor, onları anlatmışlardır. Onları kitaplarına almışlar. Evet. Beşincisi, sahabelerin çocuklarını terbiye etmeye özen göstermeleri. Bu da yine Ömer radıyallahu anh'ın kızı Hafsa radıyallahu anha hakkında bazı şeyler duyunca hemen ona gidiyor. Ne diyor orada? Hadisi hatırlayacak olacak. Şöyle elbisemi topladım diyor. Hafsa'nın yanına varıyor. Ve ona nasihatte bulunuyor. Sizden birisi diyor, sizden birisi Aleyhisselatü Vesselam bu geceye kadar kızdırdı mı diyor. Ya Hafsa da evet kızdırdı <laughs> diyor. O zaman sen diyor ziyana uğramışsındır diyor. Kaybedenlerden olursun diyor. Kendine yazık edersin diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i kızdırmaktan dolayı diyor Allah'ın gazabından, onun kızmasından nasıl emin olabilirsin diyor. Emin misin bundan diyor. Ondan sonra da zaten Hafsa radıyallahu anha ağlıyor. Sakın diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam'a böyle üzerine çok gitmeyin. Ona cevap vermeyin. Yani biz ne tabir ediyoruz? Çatır çatır cevap verme var ya. Hani böyle <laughs> cevap vermeyin diyor. Bu şekilde nasihat ediyor. Hakeza diğer sahabeler de mesela onlardan bir tanesi Abdullah İbni Cafer kızına nasihatta bulunuyor. İbni Ebi Talib. Evet. Kocasına karşı iyi davranması hususunda nasihatta bulunuyor. Kıskançlıktan sakın, çünkü o talakın yani boşanmanın anahtarıdır diyor. Böyle çok levm etmekten, kınamaktan da sakın, çünkü o buğzu, kin ve nefreti getirir diyor. Yani gerçekten de kadın kocasına karşı varıyor, çatır çatır konuştuğu zaman orada bir ailede bir çatlak meydana geliyor. Allah-u Teala bizleri de eşlerimizi de bu hususta ıslah etsin. Altıncısı.